Bir arkadaşım en güzel şiirin hangisi diye bana sormuştu. Ben de ona şöyle bir cevap vermiştim. O şiir yazılmadı hala diye. Hiçbir zaman yazılmayacak zaten o şiir. Ama onun sözlerinden yazdığım bavul şiiri. O şiir yazılmadı hala. Yaşanmadı o sevda. Eğer yenik düşmezsem kurtlar sofrasında, dışarı çıkar çıkmaz bütün dar sokakları geçeceğim. Dağlar yeşil, patikadan kıvrılarak yükseliyor hayat. Güneşin tadını çıkaracağım kavrula kavrula. Sevgili ne yana, ben o yana. İşte o zaman en güzel şiirini yazacağım hanım. En güzel yürüyüşünü isyanın. Yeter ki içeride saklı kalmasın yıllar. Duvarlara seni yazacağım. Altına yasaklı mısralardan imzamı atacağım. Zor ise zor, kolay ise ne ala. Tükenmedi o yollar hala. Sırlar dedemin bavulunda. Düşler saklı karanfil kokan eski bir sandıkta. En son söz söylenmedi hala.